Kanka hoş geldin kanka.
Kanka hoş geldin kanka. Bugün efsane bir formatla karşınızdayız. Bugün Tugay İnanoğlu'nun yanındayız. Veteriner kliniğindeyiz. Efsane bir video ile karşınıza geleceğiz. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.
İyi seyirler.
Baksana şu güzelliğe baksana, nasıl kıysın sahime.
Ama
Masraf dur.
Sakın kaçırayım deme.
Saime bir intikam almam lazım benim Saim'den ya.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Sen bunu tek elle nasıl tutuyorsun? Masraf durur musun? Bebeğim bir dakika masraf. Evet kankalar, bugün Tugay'ın yanındayız. Bugün stajyer bir şekilde veteriner hekim olmaya karar verdik Yaşar'la beraber.
Çok güzel olacak ama.
Ne zorluklar bizi bekliyor bilmiyorum. <laughs> Tugay'ın öğrencileri olacağız bugün. Zaten az çok yapabileceğimiz şeyler olduğunu düşünüyorum.
Çok çalıştırma bizi ama.
Evet, bugün yoğun bir programımız var sizin için.
Çok zorlama bizi.
Böyle bana böyle bir şeyle gelince özel hastalar hazırladım. <laughs>
Saime kedi istiyorum ama.
Onu söylemiştiniz zaten.
Tamam, zaten biz onu bir önceki videoda kedi alacağını
O da
Tamam ya Saime
söylemiştik.
var, kedi hastamız da var.
kesin. Saime kesin kedi.
Evet, bugün biz standart muayenelerimizi yapacağız. Dediler ki biz stajyer olmak istiyoruz, veteriner hekim olmak istiyoruz bir günlüğüne. Ve bizimle birlikte bugün çalışacaklar. Çok çalıştıracağım onları. Temizlik de var bu arada. Bizim işimizin ana noktalarından bir tanesi temizlik.
Doğru.
Sabahtan akşama kadar seniniz kardeşim.
Tamam, bendesiniz bugün. Zaptı raptımız var.
Ne?
Zaptır attır.
Ne?
<laughs>
Kedi ve köpekleri tutmanız gerekiyor. Bana yardım etmeniz gerekiyor. Ben işlemlerimi, iğnelerimi yaparken.
Hayırlısı olsun.
Yine birkaç böyle küçük işler yapacağız bakalım. Güzel bir şeyler yapacağız.
Bak hayırlısı olsun.
Heyecanla bekliyoruz o zaman.
Hayırlısı olsun.
Başlayalım o zaman artık.
Aynen.
Bugün gerçekten ihtiyacım vardı. Yoğun bir gün. Acayip çalıştıracağım onları. Birkaç gün önce ameliyat ettiğim burada güzel bir çocuğumuz var. İsmi Güneş. Güneş'in yara temizliği yapılacak, pansumanı yapılacak, dikişlerin temizlenmesi gerekiyor. Bu noktada bana yardım etmenizi isteyeceğim. O sebepten ötürü ben şimdi malzemeleri getireyim.
Tabii tabii.
Birlikte yaramızı pansuman yapalım.
Tamam. Başlayalım.
Evet, eldivenlerinizi giyelim.
Aa aynen aynen.
Sterilizasyonu bak, elimi dezenfektanımı yaptım.
Bu eldiveni giyince kendimi Dexter gibi hissediyorum.
Sizi küçük stajyerler sizi. Kıyafet çok yakışmış yalnız ha.
Bu arada kıyafet desteğinden dolayı Tugay İnanoğlu'na tekrar teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz, ne demek? Rica ederiz.
Yalnız biz bu kliniğin bir parçası olmak istiyoruz. Eldiven yırtıldı ya. Başaramadık. Eldiven giymeyi başaramadık. Daha baştan patladık ya.
Bu staj, bunu alın abi.
Evet.
Evet Tugay Bey, hazırız biz.
Evet, şimdi bir yara temizliği yapacağız. Şöyle gaz bezleri sana vereyim. Sana da spreyleri vereyim.
Biz sana bunları veririz. Güzel.
Güneşciğim. Oğlum. Güneş'in çok büyük bir meme tümörü vardı. Onu aldık. Onun da hikayesini paylaşacağız, anlatacağız. Güneş çok korkuyor. İnsanlardan da çok korkuyordu. Yavaş yavaş bana alışmaya başladı. Ama gerçekten zor şeyler yaşamış. Şimdi Güneşciğim gel bakalım bana böyle.
Seni şöyle bir açalım. İnanılmaz gergin. Bu alışmış hali bu arada.
Güneş saldırır mı bu gerginlikte?
Yok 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 yok, hiç saldırma o yok. O kadar uslu ki.
Ona göre kaçalım yani.
Melek gibi. Gel bakalım buraya bal kafalı. Şöyle bir dön. Şunu tut veririm sana.
Tabii ki.
Gel bakalım böyle. Aferin benim güzel oğluma. Dur bakalım, dur dur.
<laughs> Yaşar kaçıyor. Hocam stajyer kaçıyor.
Stajyer kaçarsa yanmışız zaten.
Yok yok, şey yapacağım ben.
Evet. Gel bakalım böyle. Evet. Yat bakalım şimdi babacığım. Harikasın. Şöyle yastığını temizleyelim. Kuyruğunu çekelim. Evet, yaramız burada.
Bu bayağı bir iyileşmiş yarası.
Evet, birkaç gün oldu ameliyat edileli. Dur bakalım. Evet. Yaşar'cığım, şöyle gelsen şu kuyruğu tut.
Evet.
Bu kuyruk sende. Biraz da şu bacağı çekersen. Heh.
Oturmaya mı geldin Yaşar'cığım?
Spreyi ben alayım.
<laughs>
Evet, stajyer Saim şimdi yara temizliğini yapacak.
Oturmaya mı geldin? <laughs>
Ben spreyi sıkıyorum.
Saldırmaz değil mi?
Ben ne yapıyorum?
Sen de temizle, olur mu?
Hepsi teker teker değil mi kullanacağım?
Teker teker. Yani hepsini kullanmaya gerek de kalmayacak muhtemelen. Öncelikle şunu şuraya serelim. Bu bir yara temizleyici losyon. Bununla birlikte yarayı steril tutmaya çalışıyoruz. Zaten her gün antibiyotiklerin olmaya devam ediyor şu anda.
Kızdırmam değil mi? Hassas davranacağım.
Hayır hayır. Yavaş yavaş, temiz temiz.
Yine de.
Zaten artık çok acısı kalmadı açıkçası.
Ben böyle şey böyle bastıracağım değil mi bunu? Başka bir şey yapmayacağım.
Evet evet, sileceksin yarayı. Ben sıkacağım, sen sileceksin. Evet, yaramızı temizleyelim kibar kibar. Zaten yabancı olduğu şeyler değil. Sen hastanede bir ara çalıştın değil mi?
Tabii tabii.
Biyolog döneminde.
Çok kısa bir süre de olsa.
Aferin benim güzel oğluma. Acımıyor değil mi babacığım?
Nasıl şu an? İyi temizledim değil mi? Bence güzel temizledim.
Biraz daha hemen bez değiştirelim.
İyi temizledin.
Şu bezi şöyle koyuyorum.
Evet, birazcık daha bastırabilirsin. Evet. Bayağı düzeldi yaramız. Yakında iyileşecek benim oğlum. Sonra onu geri salacağız inşallah. Çok istiyor sokağa çıkmayı.
Dışarı değil mi? Dışarısını istiyor tabii abi.
Var ya, arkadaşları her gün ziyarete geliyor.
Biz
Harikasın.
Acımıyor değil mi oğlum?
Okey, burası tamamdır. Eline sağlık.
Bunları alıyorum buradan.
Stajyerimiz çok iyi başladı arkadaşlar. Değil mi?
Sana bomba bir soru soracağım.
Bilmiyorum.
Bunu ben ve gerçekten 78 milyon değil 81 milyon insan merak ediyor. İyi bir veteriner nasıl olunur? Genç veterinere tavsiyen nedir? Veteriner olmak isteyen arkadaşlar ne demek istiyorsun?
Bu çok uzun bir konu. Bunun için böyle çok detaylı bir ayrı bir video çekmemiz gerekiyor.
Çekersin o zaman.
Ama genel <laughs> olarak çok
<laughs>
Bunu Tugay çekecek, doğru.
çalışmak gerekiyor. Gerçekten çok çalışmak gerekiyor. Evet, şimdi bir hastamız gelecek, kedi.
Tamam.
O sebepten ötürü masamızı bir silelim. Her hastadan önce masayı güzelce steril ediyoruz.
Gazlı bezler.
Sterilizasyon, hayır, peçeteyle sileceğiz ve özel sterilizasyon için fısfısımız var.
Kedi sonra gelmese miydi ya? Kedi direkt, ben hazır değilim şu an.
Neyse burayı keselim.
Evet, burayı bir silelim. Kim siliyor? Bugünkü temizlikçimiz kim?
Yaşar siler kanka, ez az önce ben sildim.
Hayır gel gel.
<laughs> Siz orayı silin, ben hastayı alıp geliyorum.
Tamam yarı yarıya o zaman bizim eğlence şeyi gibi. Şu yarısını ben siliyorum.
Kediyi kim tutacak kediye?
Kedi benim sözüm vardı. Ne yazık ki kediyi ben tutacağım.
Kedi sahilde.
Kardeşim sen iyi siliyorsun ha.
Ne yapalım be kanka?
Böyle silmeyi kimden öğrendin?
Ekmek parası. <laughs>
<laughs> Aa hiç onu konuşmadık ha. Geldik buraya video çekmeye.
He?
Komple kliniği kilitleyecek muhtemelen bize. Kliniği temizletecek.
O bir şey yaparız, merak etme sen.
En sonunda bir harçlık.
Bir yok, paradan ziyade bir kıyafet çekeriz.
Yok canım vallahi yalnız ya. Bu ne lan böyle? <laughs> Bunlar nasıl ses?
Hiçbir şey yok.
O eldivenden istiyorum ben bir tane.
Hangi eldivenle?
Kalın.
O eldiven falan yok.
Evet, geliyor.
O eldiven falan yok. Sen gayet normal bu eldivenle yapacaksın. Of.
Bu ne abi ya, miyav miyav.
Veteriner hekim sevmeyen bir kedimiz var bugün. Merhaba, sakin ol bir tane.
Ben buradayım ha.
Tamam, hemen geliyorum.
Ben var ya bak, ben dokunmam bile.
Bir dakika.
Bak ben dokunmam bile.
Kardeşim bu kaplan olacakmış, kedi olmuş.
Abi bir şey söyleyeyim bak, çok tatlı da yemin ediyorum kedi değil kaplan. Vallahi kaplan.
Ya öyle demeyin, o gayet tatlı bir kedi.
Hayır tatlı tatlı ama şeyi kaplan yani, böyle bir gücü heybeti var adamın.
Mela ismi ne bu kedinin?
Masraf.
Masraf mı?
Masraf mı?
Evet, çok masraf oluyor diye sahibi adını Masraf koymuş.
<laughs> Ben abi bu kadar zekice birisini duymadım.
Masraf.
Abi bana bir bakışı var, ben korkuyorum.
Bir anlaşma yapacağız masrafla. Masraf.
Ben sen anlaşma yap.
Bak şimdi. Sen Tugay'a saldıracaksın tamam mı? Bana saldırmıyorsun. Diablo. <laughs>
Evet, şimdi bu güzelliğin iç ve dış paraziti var.
Tamam masraf.
Çok fazla zor bir şey değil.
Ben tutacağım sadece değil mi?
Evet, bana tutmakta yardım edeceksin. Aslında iyi huylu bir kedi, sadece buraya geldiği zaman birazcık huysuzlanıyor. Tamam bir tane.
Abi ağlıyor mu bu şu an, ne yapıyor? Konuşuyor mu?
Tutmak istiyor.
Bu kocaman bir kedi ya böyle, bu nasıl kedi?
Yok küçük değil ya. Kaplan kaplan.
Kaç kilo bu?
Evet, sen yakala.
Gel masraf gel.
Evet. İki bacağından tutabilirsin.
Aferin masraf. Aferin sana masraf.
Aynen. Sakın kaçırma ama, olur mu?
İnşallah.
Evet.
Masraf? Sen çok mu masraflısın? Evet gerçekten.
Babacığım hoş geldin. Merhaba.
Masraflısın sen galiba.
Merhaba.
Bak çok tatlı bir kedi.
Kaçacak yer arıyor şu anda.
Evet. Doğru. Tatlı bir kedi ama.
Hakikaten kaçacak yer arıyor.
Evet, şimdi önü sana dönsün, arka tarafı lazım bana.
Masraf.
Muayenesini yapacağım.
Masraf dur. Bana dönsün. Tamam, dur bana dön.
Evet.
Tutamıyorum şu an. Masraf.
Evet.
Tuttum ben.
Tamam, öyle sabit tut.
Masraf dur.
Ben şu an abdominal muayenesini yapıyorum. Yaşar.
Yok ben böyle iyiyim.
Masraf.
Çok tatlı bir kedi yalnız ha.
Oğlum çok pis bakıyor yalnız ha. Bak bana değil.
Çok pis bakıyor ama.
Tugay'a bak, ben hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece tutuyorum. Dur oğlum dur. Masraf. Dur, bana bir şey yapma. Ben
Yapmaz yapmaz. Hiçbir şey yapmaz benim masrafım. Aferin sana, dur bakalım.
sonra masraf olmasın bak bana da.
Yalnız ismi gerçekten bu arada sahibi gerçekten çok seviyor onu.
<laughs> Belli canım. <laughs>
<laughs> Ama çok yemek yiyormuş bebekliğinden beri. O sebepten ötürü bu ismi vermiş. Ama tamamen şey amaçlı tabii.
Aferin sana. Bu kadar.
Kocaman ya, bu nasıl bir kedi ya?
Çok çok şey bir kedi ya, böyle iyi bir kedi yani.
Büyük. Şimdi yüzünü bana çevirmen gerekiyor.
Dur Masraf, dur bir saniye, bir tane dur. Masraf dur. Masraf. Sakın bak.
Aferin sana. Bekle.
O Tugay'ın videolarına olan olaylar bana olmasın lütfen Masraf.
Bekle. Evet. Masraf genel muayenesini yapıyoruz şimdi. Her şey yolunda gözüküyor. Bir de dinleyeceğiz onu.
Dur Masrafçım bir dakika bebeğim, ne konuştuk biz seninle? Saldırıyorsan Tugay'a saldır. Bak sakin oluyoruz.
Evet, sabit tutalım.
Masraf.
Şuradan önden bir engel koyalım ona.
Tutamıyorum.
Burası bana lazım ama. Heh.
Masraf dur. Masraf. Bak saldırmak istiyorsan orada Yaşar amca da var.
<laughs>
<laughs> Seni kesiyor, ona saldırabilirsin.
Yaşar uzaklardan izliyor.
Bana bulaşmasın abi.
Harikasın, bravo sana.
Uslu kediymiş ama Allah var.
Çok iyi kedi bu arada, çok güzel bir kedi.
Yok yok, sadece buraya geldiği zaman huysuzlanıyor biraz ve kızmaya başladı.
Dur, dur. Masrafçım durur musun? Dur bebeğim dur.
Aferin sana.
Masraf dur.
Aman bırakma.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bu sahibi tırmalamayacak mı?
Tırmalamayacak tabii ki inşallah.
Ha, yok yok yapmaz.
Masraf dur, masraf.
Ama tırmalaması lazım.
İnşallah yapmaz.
Masraf, masraf durmuyor bu arada.
Nasıl kızdırabiliriz Saim'e karşı?
Masraf durmuyor bu arada.
Tutarsın tutarsın.
Tugay şunu nasıl kızdırabiliriz?
Sıkı tut, hemen geliyorum.
Kızsın Saim'e şey yapsın diye.
Kısmıyor ya.
<laughs>
Sen tutarsın da şu güzelliğe baksana, nasıl kıysın sahne.
Ama
Masraf dur.
Sakın kaçırayım deme.
Saim'e bir intikam almam lazım benim Saim'den ya.
Hemen geliyorum. Hemen geliyorum.
Sen bunu tek elle nasıl tutuyorsun?
<laughs>
Masraf durur musun? Bebeğim bir dakika masraf. Sen bunu tek elle nasıl tutuyorsun ya? Pazar çantası gibi aldın.
Sev biraz, konuş onunla.
Masrafçım bak sana ne konuştuk? Tugay'a saldıracaktı. Ben de uslu, ben bir şey yapmıyorum.
Şu an var ya bırakın lan beni diye duruşu var.
Nasıl? Al, al babacığım. Yiyecek mi yemek?
Geldi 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 geldi.
Yemek yiyecek mi?
Geldi, sen seversin.
Al bakalım.
Dur bir dakika.
Hı, birazcık daha ama kaçmasın.
Masrafçım şunu yer misin bebeğim?
Aferin sana. Al bakalım babacık. Sakin ol.
Aa niye yemiyor?
Yemeyeceğim mi? Dur biraz tadına baktırayım. Evet, ye bakalım.
Masraf bilendi galiba kanka bize.
Hadi bakalım. Aferin sana.
Sevdi sevdi.
Birazcık gergin burada, o yüzden yemiyor. Aslında canı deli gibi istiyor ama.
Masraf.
Evet, şimdi bir tanecik iğnemiz, bir tane de damlamız olacak.
İğne yapmayalım bugün ya.
Ondan sonra göndereceğiz.
Hocam bugün iğne yapmayalım.
İğne bugün yapmayacaksak ne zaman yapacağız?
Bu kedileri iğne yapınca çıldırıyorlar.
Tam çıldırsın işte.
Masrafçım dur. Ama Tugay'ın eli çok hafiftir eminim ki yani bu arada.
Yok be şey zarar ver.
Bu maalesef yakan bir iğne.
Bu arada işin esprisi tabii ki yani tırmalaması için falan bir şey yapmayacağız. Gayet.
Masraf hap yutmuyor. Hap yutmadığı için genelde iç paraziti iğne olarak yapıyoruz.
Ne masraf?
İnşallah sinirlenmesin de.
Yakışıyor mu sana? Ye şunu yesene, şunu yer misin? Bak muhteşem bir yemek var orada. Ben yiyeceğim yoksa bak. Masraf durmuyor ve tırmaklamaya başladı. Tırmıklıyor, bir şeyler yapıyor.
Evet, gel bakalım bana buraya. Niye uslu durmuyorsun?
Tugay şimdi halleder.
Bakayım. Niye sakin durmuyorsun babacığım?
Kocaman da kedi ya.
Çok güzel kedi ama ya.
Niye sakin durmuyorsun? Biraz sakin ol. Hı? Tutamıyor mu seni? Stajyer o, stajyer ondan. Tamam mı? Aferin sana. Aferin sana, bravo sana, bravo. Birazcık bekle, tamam mı? Şimdi bir iğne yapacağız sana, sonra göndereceğim seni, söz. Söz. Aferin. Şimdi Saim amcası.
Tutuyor mu?
Buradan şöyle enseyi tutuyoruz.
Tutacağım. Başka nereden tutayım?
Aynen. Başka bir şey yok. Enseyi tut ve bekle.
Allah. Bekleyemiyorum, korkuyorum. Yaşar kaçtı bak yine.
1, 2, 3. Harikasın. Bravo sana. Masajını yapalım.
Aferin be sana masraf ya.
Yaşar masaj yapalım orada.
Ben yapamam.
Tamam ben yapıyorum. Allah.
Aha. Tamam, tamam, sakin ol. Damlanı da yapıyoruz, sonra gidiyorsun.
Görüyorsun değil mi bak?
Hemen kaçacağız.
Yapsaydı benim kapacaktı.
Hemen kaçacağız. Tutalım, tutalım.
Tutamıyoruz, başaramıyoruz. Bir saniye. Bir şey yok, bir şey yok babacığım, bir şey yok.
Bakışa bak ya.
Bir şey yok. Masrafçım.
Evet, dur bakalım şimdi. Harikasın. Tamam, bitti.
Bir şey oh.
Sal bakalım bir rahatlasın.
Masraf dur. Bırakayım mı?
Senden hoşlanmadı. Tamam, dur.
Hoşlanmaz tabii. Ben hoşlanmam. Beni böyle biri tutsa ben de hoşlanmam.
Aferin sana. Aferin benim güzelim.
Ha bak Tugay hiçbir şey yapmıyor.
Ben de...
Aferin sana. Konuşmak çok önemli onlarla.
Neden bana böyle yaptın?
Bu iletişimi kurduğun zaman birazcık daha rahat tutabiliyorsun değil mi dostum? Değil mi bir tanem?
Nasıl bakışı vardı ama ha.
Ben 3 saattir veterinerim şu anda. Beni niye dinlemiyorsun?
Abi çok güzel kedi yalnız ha. Gözlere bak maşallah.
<laughs> Gözlere bak maşallah.
Aferin sana, bu kadar işte, seni tebrik ediyorum. Bitti, kurtuldun.
Ben bir
Ben seveyim dedim ama abi yok sevdirmiyor.
Şu ensesine dokunmuyoruz damla yaptığımız için.
He.
Kafa kısmı sadece.
Tamam sevmiyoruz o zaman.
Aferin benim oğluma.
Bravo masraf.
Hadi bakalım gidiyoruz. Yemek yeseydin birazcık, yemeyeceğim mi? Hadi o zaman gidelim, gel.
Masraf.
Evet, şimdi bu güzelliği bir tartacağız. Şöyle bir tartıya koyalım. Ondan sonra işlemi tamamlanacak.
Masrafçım. Bak hiçbir şey yapmayacağız. Burada sadece tartılacaksın, tamam mı?
Evet, sabitle.
Sakince kal. Uslu zaten ya, duruyor. Dur.
Dur, <laughs> saim.
Dur. Masraf. Masraf gel.
Gel gel, tamam gel, sakin ol.
Bana gelmiyor.
Sana kilitlendi hani kanka.
Evet. Evet.
Bana gelmiyor.
Stajyerlerle çalışınca böyle oluyor. Şaka yapıyorum. Stajyerler harika. Benim yanıma gelen o kadar güzel, kıymetli çocuklar var ki staj yapan.
Biz ama değiliz öyle. Biz o değiliz ama.
Ama <laughs> işte biri korkuyor, diğeri de kedi kaçırıyor arkadaşlar.
Biz o kıymetlerden değiliz.
Ama abi çok tatlı, çok değişik bakıyor ya.
Evet. Hadi gidiyoruz. Gel kutumuza girelim.
Tugay yemin ediyorum parçalar beni.
Şu yeni dişi, bu süt dişi. Çoktan düşmesi gerekiyordu. Atamadığı için,
Çok parçalar lan bu.
kendisi düşürmediği için bizim onu çekmemiz gerekiyor.
Şaka yapmıyorum ha.
Diğer taraftaki de duruyor. Küçük bir operasyon yapmamız gerekiyor.
Kanka dedim biz geldik, yarış dolu hep senlik. Katıl bize çak beşik, bizim kanal tam senlik. Kanka dedim biz geldik, yarış dolu hep senlik. Katıl bize çak beşik, bizim kanal tam senlik.